Yaşaması gereken vatandaş, yaşamaması gereken vatandaş. Sizce buna karar veren birileri var mı? Önce biyopolitika kavramından bahsetmeliyim. Biyopolitika iktidarların bedenlerimiz üstünde kurduğu kontrol gücüdür. Mesela kaç çocuk yapacağımıza, bunu nasıl doğurmamız gerektiğine, obezite kontrolleri, fit olma baskısı, kürtaj yasağı ya da L G B T İ bireylere karşı bir baskı ya da dışlama. Bunu biliyoruz, çok içindeyiz fakat şu an içinde olduğumuz durumu tanımlayan daha ağır bir kavram var. Nekropolitika. Nekropolitika bize der ki devletlerin ya da iktidarların kimin yaşamasını, kimin ölmesini, kimin hayatının daha değerli, kimin hayatının daha değersiz olduğunu belirlemesidir. Şu an Filistin'de yaşanan, tarih boyunca dünyanın birçok yerinde görülen savaş ya da ırkçılık yoluyla insanların yaşam hakkının elinden alınması ya da o bölgelerin temel ihtiyaçlara erişimine izin vermemek, yani onları dolaylı olarak ölüme terk etmek, iktidarların kimin yaşamaması gerektiğine karar vermesi ya da bazı grupları yoksullaştırarak onları ölüme terk edebilirsiniz. Direkt olarak değil, zamanla sağlıklarını kaybederek, temel haklarını alamayarak, güvencesiz bir şekilde yaşayarak yavaş yavaş ölüme terk edilirler. Kadın cinayetlerini cezasız bırakmak da nekropolitikadır. Failleri caydırmazsınız, dolaylı olarak kimin öleceğine karar verirsiniz. Çocuk haklarının, hayvan haklarının yok sayılması, madenci ölümlerinin, iş kazasının normalleşmesi, cezaevindeki sağlık ihlalleri, oradaki insanların hayatını tehlikeye atmak ya da afet yönetiminde kimin hayatının daha değerli olduğunu, kimin nereye kaç vakitte ulaşacağını kararlaştırmak, İnsanları günlerce bekletmek, hayatlarını önemsizleştirmek. Bunların hepsi nekropolitikaya giriyor. Sadece şiddetle ve doğrudan şekilde değil. İhmalle, görmezden gelmekle, öncelik vermemekle, gözden çıkarmakla alakalı. Böyle işte.